Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki tarifim kırma zeytin. Kırma zeytini anlatırken çizik zeytin de yapacağım. İnşallah onun tarifini de sizlere paylaşacağım. Şimdi baştan sona tarifimize geçelim. Gördüğünüz bu zeytinleri İzmir Ayrancılardan topladım. Çok da güzel oldu. Zeytin tabii ki önemli alırken. Ee, tabii herkesin toplama imkanı yok. Pazardan en güzel zeytini seçmeye çalışıyoruz. Güzelden maksat etli olmasına dikkat ediyorum. Ve yer yer çürükleri, kurtlanmaları olabiliyor. Onları almamaya dikkat ediyorum. Böyle tek tük toplamak, bir kilo iki kilo toplamak tabii ki çok kolay ve keyifli. Ama bunu sabahtan akşama kadar toplayanlar var. Bir hafta boyunca sabahın köründe kalkıp akşama kadar zeytin topladılar kayınvalidemler. Gerçekten kolay değil. Şimdi biz tarifimize geçelim. Öncelikle zeytinlerin sapını, çöpünü, çürüğünü ayıkladıktan sonra bol suda yıkayalım. Kullanacağımız kavanozlara veya bidonlara yarısına kadar su dolduralım. Zeytini kırmak için bize sert bir cisim gerekiyor. Evinizde çekiç, benim gibi et döver veya bu imkanlarınız yoksa herhangi bir gazoz şişesi de kullanarak sertçe bu şekilde vurarak zeytini kırıyoruz. Çok ezmemeye dikkat edelim. Sertçe vurup tek seferde patlatmaya çalışalım. Tabii ki ben de başlarda bir iki kere vuruyordum ama alıştım. Şimdi tek seferde patlatabiliyorum. Patlattığımız zeytinleri hiç bekletmeden hemen suya atıyoruz. Zeytinlerimizi kararmamasını sağlıyor. Kırma işlemim bitmek üzere. bir kilo zeytini kırdım. iki litrelik kavanoza doldurdum. Tamamını su dolduralım. Şimdi çizme zeytine geçelim. Bu şekilde yarısına kadar yine kavanozun su dolduruyoruz. Bıçak yardımıyla iki tarafından zeytinin çiziyoruz. Çekirdeğine fazla gitmiyoruz. Sadece yarısına kadar çizikler atıyoruz. Ve hiç bekletmeden suyun içine atıyoruz. Kararma yapmaması için bu çok önemli. Zeytinlerin tamamını çizdikten sonra kavanozumuzu su ile dolduralım. Zeytinlerimizi kırma ve çizme işlemimiz bitti. Gördüğünüz gibi kavanozlarımızın tamamını suyla doldurduk. Kırma zeytinimizin suyu bulanıklaştı. Bu acı suyunu çoktan vermeye başladı demek. Çizme zeytinimizin suyu hala berrak. Zeytinlerin havayla temas edip kararmaması için üzerine plastik bir kapak örtüyorum. Bu şekilde yukarı çıkmasını önlüyor.
Kavanozlarımızın kapaklarını örttükten sonra çizik zeytini kilere kaldırıyorum. Bir ay olsun, iki ay olsun kendi acı suyunda bekleyecektir. Hiç merak etmeyin. Şimdi biz e, kırma zeytinimizi hazırlamaya başlayalım. Hazırladığımız kırma zeytini bankonun kenarına alalım. on gün boyunca her sabah suyunu değiştirelim. onuncu gün zeytini kontrol edelim. Acısı gitmişse hazırlama işlemimize geçelim. Gitmemişse birkaç gün daha suyunu değiştirebiliriz. Evet, tam on gün sonra zeytinimiz bu şekilde rengini güzelce aldı. Şimdi suyunu boşaltacağız. Tadına bakacağız. Evet, ben tadına baktım ve hazırlıklarımı yaptım. Gördüğünüz gibi örttüğümüz kapak da işe yaradı. Zeytinimizde hiç kararma olmadı. Şimdi suyunu boşaltalım. Zeytinlerimiz de bu şekilde yeşilden sarıya döndü. Acılığı gitti. Şimdi tuzlama işlemimize geçelim. beş yüz milim şaşal içme suyuna iki yemek kaşığı dolusu kalın kaya tuzu ekleyelim. Ve bir çay kaşığı dolusu limon tuzu ekleyelim. Son olarak bir tatlı kaşığı şeker ilave edip karıştırmaya başlayalım. Hazırladığımız malzemeleri bu şekilde biraz karıştırdıktan sonra kavanozumuza boşaltalım. Kavanozumuzun tamamını şaşal suyla doldurmaya devam edelim. Tekrar üzerine aynı şekilde plastik kapakla kapatıp serin, karanlık bir ortama kaldıralım. Aradan dört beş gün geçti ve zeytinlerimiz yemeğe hazır. Gördüğünüz gibi sunumu hazırlıyorum. Zeytinlerimiz şahane oldu. Sadece yapmamız gereken üzerine limon ve zeytinyağı gezdirmek. Yeşil zeytini ekşi seven arkadaşlarım bu şekilde zeytinyağıyla limonu birkaç gün önceden ekleyip bekletin. Size daha lezzetli gelecektir. Dilerseniz pul biber ve kekik de serpiştirebilirsiniz. O da güzel oluyor. Zeytinlerimizi on beş gün sürede yiyecek hale getirdik. Tam kıvamında harika zeytinler oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Pazardan alın, temiz temiz kendiniz evinizde yapın. Mis gibi zeytinlerinizi afiyetle tüketin.
Kırma zeytinimiz tükenmeye yakın, çizme zeytinimizi de aynı şekilde hazırlayalım. on gün acı suyu gidene kadar doldur boşalt yapalım. Tatlandıktan sonra da tuzlu su hazırlayıp bir hafta bekletelim ve gördüğünüz gibi bu şekilde çizik zeytinlerimiz de hazır olacaktır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Sizlere afiyet, mutluluk, sağlık dilerim. Hoşça kalın.